Hı. Yarın ben doktora derim ki ben derim babama su verdim. Ben babama mama da veririm böyle kaşıkla derim, tamam mı? Burnundaki hortumu aldırırız. Ben seni böyle beslerim, tamam mı baba? Hoppa. Bak. Hortumu yarın çıkarttıralım. Söyleyelim de yarın çıkarsın hortumu. Tamam. Mama da deneyeceğiz sende. Tamam mı? Az da. Oh be. Mama da deneriz. Ben şimdi çekeceğim bu videoyu doktora göstereceğim yarın. Bak. Diyeceğim babam kaşıkla besleniyor. Oh. Tamam. Doktora diyeceğim ki babam besleniyor. Su da içiyor diyeceğim. Sen diyeceğim bu bizim burnumuzdakini çıkar. Biz babamla gideceğiz diyeceğim mangala. He? Oh. Ben babama çorba da içittiririm. Mama da yediririm, püre. Oh. Oh, meyve püresi de içittiririm. Hadi bir kaşık daha. Oh. Dişlerimiz hazır. Temizledim tertemiz. Oh. Dişleri de takarız. Yarın şu hortumu çıkarttırırsak dişleri takalım mı? Dişlerini takalım mı? Hortumu çıkartırsak dişleri takalım, tamam mı? Ha? Oh. Hadi bakalım. Hoppa. Hoppa. Hadi bakalım. Hadi bakalım. Hadi bakalım. Hadi. Hoppa. Hop. Bir tane daha. Geliyor, bir tane daha geliyor. Hoppa. Oh. Tamam. Yeter bu kadar. Yeter mi? Harika. Harika. Tamam. Harika. Hadi bakalım. Hadi bakalım.